Üç tane video çektim bugün ya. Üstünü değiştir bari. Bari farklı günde çekmişsin gibi davran. Tövbe yarabbim yarabbim. Benim max değiştirdiğim üst bu oluyor işte arkadaşlar. Sırf size video çekmek için iki haftadır, abartma bir haftadır poşetleri tutuyorum. Açmadım. Sadece bir tanesini iki tanesini falan giydim. YouTube'da influencerlık yapıyormuşum gibi davranın. Bir paketim var. Çok güzel bir gömlek aldım. Öyle bakmayın, tamam mı? Kırıştı yani. Ütüleyeceğim bunu giyerken. Şimdi burada Eka var. Böyle bir gömlek aldım. Kahverengi. Kahverengi, bu rengi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bayılıyorum bu renge. Bunu giydim bu arada ama tekrar koydum. Yani crop vari bir şey var. Ne bunun adını hatırlamıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ama siz anladınız. Bu şekilde bir tane yün ceketim var. Mavi paketimizi açıyoruz. Defacto'nun fiyatları da hani maviye yaklaşmış. Açıkçası mavi daha kaliteli. O yüzden gidiyorum maviden alıyorum. Çorap aldım ve ben çoraplara para ödemekten nefret eden bir insanım. Çünkü çorap bu yani, ayağımıza giyiyoruz, anladınız mı? beş yazıyor. Burada üç yazıyor. Niye biliyor musunuz? üç alana üç alana bir bedava ne kampanyası vardı. Ben bunu aldım. Bir tane daha al. Bedavaya gelecek dediler. Gittim ben de yetmiş beş liralık olandan aldım. Biraz enayilik oldu. Keşke yetmiş beş alsaydım da şu ucuza gelseydi. Taktik. Niye takma kirpik aldım? Çünkü düğün vardı ama düğüne yetişemedik. Yetişemediğim için de takamadım bunu açıkçası. Makyajı bile arabada yaptım. O yüzden bu böyle kaldı artık. Yapacak bir şey yok. Şey, farla eyeliner çekmek için böyle ince bir e... ne bu ya? Fırça. Fırça aldım. Ben bir de fırçaları da para ödemekten nefret ediyorum. Niye biliyor musunuz? Hani evet kıyafetler okey, belki birazcık pahalı ama ya sen fırçasın ya. Ben bu çok pahalı değil, abarttım o kadar yani. Piyasaya göre yirmi beş lira mı otuz lira mı neydi? Bence gayet uygun. Ama bazılarını gördüm yüz altmış lira yazıyor. Çok güzel ya. Ve ben de şöyle bir şey var. Ben bir şeye taktım mı ondan çok alıyorum. Gerçekten böyle bir şeyim var. Ee, ben hani atıyorum kıyafet aldığımda alıyorum. Sonra da uzun süre almıyorum. Ben mesela en son adam akıllı kıyafet alışverişi yaptığım zaman bir yıl önce falandı. Ve iki yıl hiç kitap almadım. Abartmayayım. Hiç kitap almadım değil de yani birkaç tane aldım ama böyle hani hoca bir şey söylemiştir onu aldım. Ya da hani devam kitabı vardır ve onu okumak istiyorumdur. Bir tane kitap oradan aldım. Hani o şekilde falan aldım. Ama bende böyle bir takıntı var. Defacto. Güzel bir çantaya benziyor. De atamadım şu an. Çok güzel değil mi rengi? Aşırı güzel. Bayıldım. Şimdi şöyle bir şey. Ee, benim bir tane böyle bir sweatshirt'üm vardı. Bu iki üç yıl önce falan aldım. Aynı bu şekilde bir sweatshirt'üm vardı. Ee, ben onu erkek arkadaşıma verdim. Erkek arkadaşıma verdiğim için de kendim bir, gittim bir tane aldım. Ne haber canım? Psikolojim bozuldu evde tek başıma. Kotondu aslında. Böyle çantaları da çok severim ama hani sade olacak, anlatabildim mi? Hani böyle pantolon aldım. Ben çok pantolon alan bir insan değilim. bir elli dokuz olduğum halde kendime göre bir pantolon buldum.
Yanında çuval giymişim gibi oluyor. Ama bu gerçekten çok hoşuma gitti. Bu yüzden almak istedim. Bir tane ama poşetim var. Bir e, ceket aldım. Kolları kötü duruyor. Çünkü denedikten sonra gittim denenmemiş olandan aldım. Bunu yapmayın. <laughs> Bir tane kot ceketi çok beğendim ama fiyatı çok fazlaydı. bin iki yüz liraydı. bin iki yüz lira veremem bir kot cekete. Ama çok güzeldi. Şöyle bir tane crop aldım. Böyle siyah crop'um yoktu. Her, bak bunun mesela kahverengi, hep kahverengi alıyorum dedim ya. Böyle kahverengi croplarım var. Ama siyah bir tane şöyle crop'um yok. Şöyle bir tane matara aldım. Şöyle Kolombiya. Yumuşak değil, sert de değil, hafif sert bir e, şey var. Bir tane şöyle Beaulis'in göz kalemi siyah. Bunu ben arkadaşımda kullanmıştım. Gerçekten çok yoğun bir rengi var ve kalıcı. Yani beğendim. Kesin bunu benim manita isteyecek. <laughs> Vermeyeceğim. Çok güzel böyle bir lacivert tişört var. O kadar yumuşak bir kumaş var ki. Ya bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim aldığım. Ay bu çok güzel. Muhtemelen dışarı çıkarken giyerim. Ee, çünkü bunun çekecek bir yapısı var evet ama çekmezse eğer çok güzel bir boyu var mesela. Bir paçası falan çok güzel ve kalıbını da çok beğendim. Bunu muhtemelen dışarı çıkarken giyeceğim. Son paketimize gelmeden önce bir de ayakkabılarım var. Düğün vardı. Düğün için hani ben şu, şunu almıştım ama kullanamamıştım ya. Düğün için alışverişe çıkmıştım elbise ve ayakkabı almak için ama Kocaeli'de bulamadım elbise. Gerçekten. İlk gittiğim yerdeki elbiseyi beğendim. Sonra gittim birçok yerdeki elbiseleri denedim. Ama gittim sonra onu aldım, biliyor musunuz? O elbiseyi de göstereyim mi size, bekleyin. Çok güzel şuraları. İstediğim bir ayakkabı vardı. Onu da size söyleyeyim. Bir tanesi ablamdan hediye. İstediğim bir ayakkabı vardı. Onu da şuraya koyarım muhtemelen. Aynı bu ayakkabıyı istiyordum. Ee, ve ablam dedi ki hani internetten alacaktım ben onu. İnternetten bir haftada gelirdi. Ablam dedi ki ben onu Dayman'da gördüm. Dayman'dan gittim baktım vardı ayakkabım. otuz altı ve kırk numaraları vardı. Ee, o yüzden de alamadım, tamam mı? Ama ben o ayakkabıyı almak istiyorum. Düğün de yaklaşıyor. İkinci defa gittiğimde de gelmemiş. Hani stoklar yenilenmemiş. Ben de aynı modelin bu rengini aldım. Şu an güzel durmuyor ama gayet güzel bu ayakkabı. Böyle bir ayakkabıyı hep almak istiyordum. Ablamdan almasını istediğim ayakkabıyı göstereyim size. Bunun stokları çok e, zor yenileniyor. Çünkü çok sevilen bir ayakkabı. Görmüşsünüzdür illaki bence. İşte o da tamam alırım falan filan dedi. Sonra annem akşam dedi ki alma ondan parasını dedi. <laughs> Tamam benim hediyem olsun dedi ablam da. <laughs> Ben de hayır demedim tabii ki. Gerçekten çok güzel. Çok zarif bence ayakkabı. Bak son paketimize geçiyorum. Artık ben yoruldum. Bence siz de izlemekten yoruldunuz. Bunu vardı. Ben bunun aşırı kalıbını yani beğenmiyordum. Görüyorsunuzdur kol kısmını zaten. Bu rengini aldım ve kolları daha rahat bu arada. Bunun aynısının siyahını görmüştüm zaten. Geldim artık yoruldum. Bir tane solo. Solo. <laughs> Ve bitti. Şimdi deneme sırasına geldim.